Venedik'e doğru gidiyoruz. Venedik'e doğru gelen gelir, giden gider. Fareler kalır efendim. Burası Fareli Köy'ün kavalcısının yaşadığı yermiş. Onu öğrendim. elli ile gidiyor biliyor fareler. Eğer fareyseniz burada elliyi geçemiyorsunuz maalesef. Ee, ama bunun da buna da bir yasa falan çıkar yakında, bekleyin derim. Çünkü meclisi de şu anda fareler basmış İtalya'da. Ee, bize bir haber geldi. Ee, Venedik'in girişi bu şekilde. Bakalım çıkışında ne olacak? Şaka mı abi bu manzara falan? Venedik. Venedik Cumberbatch dediğimiz aktörün ve doğum yeri olmayan, öyle bir aktörün de olmadığı bir yerde Venedik'ten sizlere sesleniyoruz. Kanallar var. Kanallar e, önemlidir. Neden önemlidir? Kanallar, şöyle gidelim, gidelim biraz şuraya doğru. Kanallar teknelerin gittiği yollardır ve Venedik'in yüzde dört, yüzde dörtte üçü su. Vücudumuzun dörtte üçü su. Venedik'in de çok fazla suyu var. Venedik ve başaramadık şeklinde bir e, sözü var. Buraya gelen ilk komutanın. Geliyorlar ve burayı alamıyorlar. Ona da Venedik ve Başaramadık isimli kitabında yer veriyor. Böyle bir komutan da yok, böyle bir kitap da yok. Kimse korkmasın. E, dörtte üçü sudan oluşan bir e, şehir Venedik. Kanallar üzerinde yükselen e, ve vücudumuzun da dörtte üçü su olduğuna göre, biz de şu anda Venedik'te olduğumuza göre bizim kaçta kaçımız suyla doludur? Şu anda onu hesaplarsanız, aşağıya yazarsanız sonucu ben de öğrenmiş olurum. Burada küçük tekneler, daha çok romantik bir yer Venedik. Buraya sevgili bağlarlarmış. <laughs> Artık böyle. Buraya insanlar e, sevgili bağlarlarmış. Ve sevgilim olsun diye şey bağlarlarmış. Ne o? Çak, çatık, çakır, çatık, çaput bağlarlarmış.
Çaput.
Bunu da salladım ama bir tane köprü var. Eğer onu görürsek bakalım. Ben o bir köprüyü arıyorum. Şu an bir amacım var. Bakalım hadi gezelim. Burada çok açıklayıcı yön tabelaları var. Eğer Marco Rialto'ya gitmek istiyorsanız soldan, eğer Marco Rialto'ya gitmek istiyorsanız sağdan gideceksiniz. Yani bunu da anlamıyorsanız artık, bu kadar basit şeyleri de anlamıyorsanız e, herhalde artık Google'dan falan bakmanız gerekecek. Çünkü bence gayet basit açıklamışlar. Evet, kamera dönüyor ve ne görüyoruz? Bir kanal daha. Hadi buyurun. Kanalda kanal. Kanalda kanal.
Çok teşekkür ederim. Ee, çok güzel kanallar falan. Bitiriyor videoyu böyle bir anda. Yani kanal şu anda şimdilik. Bakalım değişik bir şey görürsek. Senin teninden önce duvarların var. Ben o duvarlara çarpa çarpa yosun tuttumdaki yosunları e, bulduk. Ve şimdi onlarla küçük bir röportaj yapacağız. Evet, e, evet buranın yerlileri onlar. Nasılsınız efendim? Kaç yıldır buradasınız? Evet. Doğru. Haklısınız tabii ki. Rahatsız edilmek istemiyorlar tabii ki. Onlar da haklı. Onlar da haklı. Buranın nüfusu yaklaşık altı. Ee, diğer kalanı turist gibi bir gözlem yaptım ben şu anda. Çünkü yani ne İtalyan'a rastladık ne de biz İtalyanımızı kendimiz getirdik, öyle söyleyeyim. Yani o kadar İtalyan yok ki <laughs> bir tane İtalyanı biz kendimiz e, getirdik. Biz de geziyor sevgili Francesco. Sağ olsun. E, suyu bulanık ama insanların bir böyle zihninde bir aydınlanma yaşatan bir yer burası. Ben nemli bir yerde oturabilir miyim sorusuna verilecek bir cevap. Ee, onun dışında da şu an başka bir şey yok. Bakalım. Rialto Köprüsü. En meşhur Venedik dediğin zaman bu köprü taş köprü, sarımsağı çok meşhur buranın. Bu köprü en eski köprülerinden biri Venedik'in. Sesim duyuluyor mu acaba bayan? Şu an boydan bir şey geliyor. <laughs> Boydan. Evet, gondol dediğimiz sistemlerle burada büyük kanaldayız şu an. Büyük kanala el sallayın. Büyük kanalda Venedik'in en büyük kanalı burası. Ee, çok güzel haberler yapıldı. Hala vazgeçmiyor. Şakaya tutundum böyle, anladın mı? Bu köprü açılıyordu, kapanıyordu eskiden. Sonra uhuyla yapıştırdılar. Ee, buranın belediye başkanı böyle bir şeye karar verdi. Güzel, kullanışlı, altından geçilebiliyor, üstünden insan yürüyebiliyor. Güzel bir köprüdür. Satabilirim size. Elimde köprü var. Rialto Köprüsü'ne hoş geldiniz. Rialto Köprüsü'nde şimdi harika bir macera.
Burası e, Assassin's Creed oynayanlar bilirler. Bu köprüden az geçmedik hocam lütfen. Venedik'in göbeğindeyiz. En turistik yeri burası. Bu köprüyü görmek için her yıl işte milyarlarca e, yerden insan geliyor. Çok da güzel renkli kareler yaşanıyor diyebiliriz. Çok da başka bir şey var mı? Kayıklar var, gondollar var. Hepsi buradan geçiyor. Buradan soruyorsunuz, geçiyor yani. Bu geçiyor mu diyorsun, geçiyor. O yüzden de e, keyifli bir nehirde seyahat için tercih edilebilir. Hoştur, zıpırdır. Manzaraya bakıp kalmamak elde değil. Baktık kalacağız burada. Çocuğu bebek arabasıyla getirip koymuşlar şeyin içine. Şahane, şahane, süper. Yollar meydanlara çıkar demiştik bir önceki videoda. Bakın yollar nereye çıktı? Meydana. San Marco'dayız. San Marco meydanı. San Marco sarayı olması lazım şurası. Ee, bunun arkası böyle saray ya da bunun arkası. Hepsi saray bunların. Bunlara var ya saray demeye gör Venedik'te oturan arkadaşlara. Burası efendime söyleyeyim Mediciler tarafından e, bin dokuz yüz altmış iki <laughs> almış. Medici yok böyle. Mediciler tarafı. Aha şimdi geldi ışıklar. Şimdi geldi ışıklar. İşte elektrik <laughs> elektrik <laughs> elektrik kesintileri Avrupa'yı vuruyor haberleri. Şimdi o anlar. Efendim geniş ferah bir meydan burası. Burada bütün turistler günlük aktivitelerini gerçekleştiriyorlar. Bir turistin günlük aktivitesi nedir? Gelirsin, fotoğrafını çekersin, dilim pizzanı yersin, sonra da gidersin yani. Hani aşağı yukarı. Burada güzel yapabiliyorlar bu aktiviteleri. Gibi çan sesleriyle. Saat başında çan hizmeti var. O çan da işte uyuyan turistleri uyandırmak için. Aslında e, herkes yani sirkülasyon olsun diye. Mesela kebapçılarda yok, hamburgercilerde hızlı şarkı çalarlar ya. Hani hadi hızlanın hani falan diye. Burada da uyuyakaldıysa bir turist uyansın ve e, gitsin artık ki başka turist gelsin bu meydanda otursun diye çan çalarlar. Ha, hiç anlamamış. Ne bileyim ben, bu benim yorumum bu. Ee, şimdi denize gireceğiz falan. Bir anda şey, şu anda gayet keyifli. Sıcak bir hava var. Venedik normalde nemdir. Nem kapar her şeyden. Ona hiçbir şey söylenmez. Öyle söyleyeyim.
Aşağı yukarı böyle bakalım. Arkamda gördüğünüz Avrupa'nın en eski kafesiymiş. Yani burada rivayetlere göre yaklaşık üç yüz yıl önce sipariş veren birisi hala bekliyormuş. Şimdi onu görmeye gideceğiz falan. Öyle bir şey değil. Yani kapısında sıra var. Yiyorlar, içiyorlar. Müşteriler eski değil. Onu fark ettim. Yani dünyanın en eski kafesi ama müşteriler yeni. Yani bir şey yiyip içilebilir burada. Yaşlı amcalar var. Çok tatlı, keyifli. Ee, onlara hitap ediyor biraz. İşte yine yok kafam karıştı, yine basacağım oyumu falan gibi amcalar var. İtalyan amcalar. Böyle gıdılı Alman amca göreceksen ben buraya değil de başka bir yere gelmeyi, gitmeyi tercih ederim. <laughs> Kanal ve e, küçük bir köprü var orada. O köprünün tarihi bir önemi var ama söylemeyeceğim, araştırın. San Marco'daki e, sarayının oradaki köprü diye ararsanız Burger King çıkıyor şeydeki. E, Bursa'da var ya bir tane. Ona benziyor çünkü. <laughs> Cam bir Burger King. Peki biraz geri gelirsek, beni alırsak tekrar önemli bir şey söyleyeceğim. Patlıcan falan böyle bir şey bu, bunu söylüyormuş. Yok, söylemeyecektim önemli bir şey. Kandırdım seni. Bir tane daha kanal, bir tane daha su. Bu sefer karanlık. Işıklar var. Şurada bir tane kubbeli bina var. Seç, beğen, bin gondola. Git abi. Git karşıya git. İşte bunlara binip e, gezdiriyorlar insanları. E, şu tarafa doğru gidelim bakalım orada ne var. Gondollar çok güzel gondollar bak. Sahibinden keyfe keder boyalıdır. Bu iki bin on iki dizel, şu en baştaki. Hocam soğutması var, kliması var, merkezi ısıtma. Derebeylikle yönü ayda bir anda. Yani şeyle karıştı. Çok güzel model model. Burası ikinci el gondol pazarı. Burada e, harika bir şekilde pazarlık yaparak alabiliyorsunuz gondol. Veya e, buraya gelip poz verebiliyorsunuz turist gibi şöyle. Böyle poz vermenizi tercih etmiyoruz. İlgi odağı bir yer burası. Ya işte öyle olur. Bilmiyorum İtalyanca ama derdimi anlatacak kadar e, Türkçe biliyorum. Ama şu an derdim olmadığı için hayda. Yani böyle sıra sıra gondollar var. Bundan işte pazarlık yapıp almak isteyenler direğe götürüyor böyle zorla. <laughs> Direkten geçeceksin, yapacak bir şey yok. Böyle güzel bir yer. Şurası San Marco, arkamızda kaldı. Şöyle dönelim. Yılbaşı ağacımız duruyor orada. Burası da saray maray bir şeyler işte. Çok fazla artık saraydan tamam artık. Seyret kızıl havaları ki akşam olmakta. Parmesanın güzelliği ruha dolmakta.